Partnerin seni görüyor mu? Seni algılıyor mu? Ruhunu anlayabiliyor mu? Biliyor musunuz? Görünmezlik ilişkilerde en büyük problemlerden bir tanesi. Peki biz bu problemi nasıl aşarız? Eğer görünmez hissediyorsak ne yapmalıyız? Hadi gelin bugün bunu konuşalım. Ee, arkadaşlar hemen hemen yüzde seksen doksan ilişkiler iki sebepten dolayı bozulur. Bir, temeli doğru değildir. Temelde, en temelde eğer bir taraf evlilik istiyor, diğer taraf sadece eğlenmek istiyor. Ya da işte bir taraf ne bileyim seviye atlamak istiyor, öbür taraf bambaşka bir şey istiyor. Yani burada çatışan, birbiriyle çatışan temel dürtüler bizleri ayrılığa götürecektir ve burada yapılacak bir şey olmaz. Ancak iletişim hatalarını düzeltebiliriz. İletişim hatalarında genelde duygularımız ön plandadır. Bakın örneklerle anlatalım bunu. Diyelim ki bir şeyi beğenmedim. Ben bir ilişkim var. İlişki içerisinde bir şeyin yapılış tarzını beğenmedim. Eğer değersizlik duygum varsa altta beni tırmalayan, ben onu sen bunu hep yanlış yapıyorsun, sen zaten hiçbir zaman bana değer vermedin gibi saldırganlıkla, bu dille anlatırım. Eğer kaybetme korkum varsa sen artık beni sevmiyorsun, onun için bunlara önem vermiyorsun diye anlatırım. Bağımlı olan kendisi o problemi hiç söylemez, direkt atlar, alttan alır. Kendisine ait olmasa bile onun sebebi olayı düzeltmeye çalışır. Bu minik bir örnekti. Ya da e, yani aslında normalde bunu şöyle düzeltmek gerekir. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Burada bir rahatsızlığım var benim. Böyle böyle olması güzel değil. Biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Kırmadan, sevgi diliyle ben bunu sorarak, karşı tarafa da bir hak vererek fikrini ortaya koyması ve ortak bir nokta bularak çözmeye çalışırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında ben hakikatimi söylemediğim zaman, doğru ifade etmediğimde görünmez oluyorum. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ruhum, örneğin Seda olarak benim ruhum Belki görünmek istiyor. Neyle görünmek istiyor? Dişiliğiyle görünmek istiyor. Belki neşesiyle görünmek istiyor. Belki çok güzel, mutfakta çok başarılı olabilirim. Bununla görünmek isteyebilirim. Ne meziyetlerim varsa bunları ortaya sermek isterim güzel bir ilişkide. Ancak mutsuz olduğum zaman ben değersizlik duygumla bir şey ifade ettiğimde karşı taraf direkt benim değersizliğimi görüyor. Kaybetme korkusuyla söylediğimde bunu görüyor ve benim artık ruhumun neşesi, işte dişiliğim, e, mutfaktaki başarılarım, hamaratlığım hiçbir türlü görünmüyor. Görünen şey benim değersizliğim, kaybetme korkum ya da bağımlılığım oluyor. Dolayısıyla bizi görünmez kılan bir numaralı şey alttaki duygularımız arkadaşlar. Negatif duygularımız bizi karanlıktan, yani negatiften suçlayarak ya da kendimizi ele verecek şekilde konuşturuyor. Bu yüzden biz aslında ilişkilerde görünmez oluyoruz. Bir ikincisi de hakikatimizi söylemiyoruz. Bazen biz hakikatimizi ifade etmeyelim, kaybetmeyelim onu ya da kırmayalım ya da yanlış yapmayalım, aman bozulmasın kaygısıyla hakikatimiz yerine karşı tarafın duymak istediklerini söylüyoruz. İşte o zaman da karşı tarafı, eşimizi, partnerimizi yanılgıya düşürüyoruz. Bizde bambaşka bir insan görüyor ve birdenbire biz sonradan içeride başka biri var. Onu gösterdiğimizde, ortaya döktüğümüzde ilişkimiz bozulmaya başlıyor. Görülmekten kimler korkuyor arkadaşlar? Kimler görünmekten korkuyor? Göstermek istediğimiz aslında bu karanlık taraflarımız değil, değersizlik duygumuz, kaybetme korkumuz değil. Göstermek istediğimiz aslında bizim meziyetlerimiz, özden gelen, ruhumuzdan gelen meziyetlerimiz, parlak yanlarımız, ışıklı parçalarımız. Bunları gösterebilmemiz için ilk önce kendi içimizde duygularımızı dönüştürmeyi mutlaka arka planda yapmalıyız. Yani bir duygu simyası yapmalıyız. Değersizliği kaybetme korkusunu, bağımlılıklarımızı ve hırslarımızı, yani bizi negatif, olumsuz gösteren bütün dürtülerimizi, iletişim diline sıçrayan her şey ifademizi temizlemekte fayda var. Ancak görünmek için arkadaşlar, kimler görünmez bu arada? Hakiki duygusunu saklayanlar görünmez. Şimdi öyleyse korkular, kaygılar, yargılardan ziyade hakiki duygumuz ne?
Gerçekten sevgimizi göstermeliyiz. Kırıldıysak kırılganlığımızı suçlamadan gösterebilmeliyiz. Hakiki üzüntümüzü paylaşabilmeliyiz. Mesela aa, üzüldüğümü görmesin, dik durmalıyım dersek biz görünmez oluruz arkadaşlar. Tepkimizi sınır çizmemiz gerektiğinde sınırımızı doğru dille eğer çizersek görünür hale geliriz. Yani bizim görünmemiz için bir frekans yaymamız gerekiyor. Nasıl görünüyoruz? En güzel ışığımızı parlatarak, mutlu olarak aslında içimizde. Ama bunun aslında arka geride, arka planda asıl mekanizması frekansımızın güçlü olması, yayınımızın, enerjimizin çok görülmesi, auramızın gücü. Bunun için yüksek bir frekansa ihtiyacım var ve auramın gücünü güçlü tutabilmem için hakiki olmam gerekiyor. Bu yüzden hakikatimi konuşabilme yeteneği, karşı tarafı e, suçlamak yerine olayı nötr bir yerden konuşabilme yeteneği, sevgimi gösterebilme yeteneği, kırıldığımı ifade edebilmek ve korkusuzca bunu göstermek. Aman daha sonra benim aleyhimde kullanır demeden. Ee, ve görünür olmanın en önemli bacaklarından bir tanesi de, yani auramızın güçlü olması için arkadaşlar kendimizden emin olmalıyız. Kendimizden emin olmak nedir? Şimdi ben diyelim ki haklı olduğuma yüzde yüz inanıyorum. Haklı olduğum bir yerde karşı taraf beyaz bir şeye siyah dediğinde benden daha emin olur, benden daha dik durursa ben neredeyse bir süre sonra beyaza siyah demeye başlarım. Yani aslında inancımız, eminliğimiz, duygularımızı ifade etmekten korkmamak, doğru sınırı çizebilmek bana görünürlük getiriyormuş. Öyleyse hadi gelin sınır çizmeyi de konuşalım. Birisine doğru sınır çizmeyi nasıl yapacağız? Karşımızdaki kişi bir partner, bir eş diyelim ki veya bir müdür bile olabilir bu. Tüm ilişkilerde sınır çizebilmelisiniz. Kişi sizi rahatsız etmeye başladığında diyelim ki sesini yükseltiyor, bağırıyor. Bağırdığı zaman bunu sineye çekmiyor olmanız lazım. İşte o zaman görünmez olursunuz. Bu yüzden diyeceksiniz ki sen bana her bağırdığında benim canım senin yanında kalmak istemiyor. O yüzden sana öfkelendiğim için bir daha bana bağırırsan sakinleşene kadar odayı terk edeceğim ya da konuşmayı sonlandıracağım.
Siz bir yaptırım uyguluyorsunuz bakın. Bu yaptırımı söyleyeceksiniz ama karşı taraf her zaman altı yaşındaki çocuk gibi sınırlarını test edecektir. Bir sonraki sefer bunu denediğinde farkında mısın? Beni öfkelendiriyorsun. Şimdi seni anlayamıyorum, şimdi kesiyorum deyip gitmeniz gerekiyor. Eğer söylediğiniz şekilde yaptırımı uygulamazsanız bu sefer karşı taraf sizi asla ciddiye almaz. Hepten görünmez olursunuz. Bu yüzden bu yaptırımı bir iki kez uyguladığınızda üçüncüde artık karşı taraf sizin söylediğinize tamam diyecektir. Bakın, doğru sınır çizmek, varlığınızı göstermek, duygularınızı, negatiflerin, egolarınızı değil, hakiki duygularınızı, sevginizi, ilginizi, şefkatinizi, merhametinizi, üzüntünüzü, doğal olanları karşı tarafa iletebilmek çok önemli bir faktör görünmekte. Şimdi öyleyse evli olanlar, ilişkisi olanlar, sizlerden ricam, eğer hiçbir türlü görünmüyorsanız kendinizi ortaya koyun. İstediklerinizi ortaya koymak için önce duygularınızı görünür kılın. Çünkü duygular manyetik alanı oluşturur. İvmeyi, enerjinizin, auranızın ivmesini duygu verir. İkinci adımda ise oturun ve iletişim kurun ve iletişimde bir süre tanıyın. Örneğin bunu bunu değiştirelim mi? Ortak bir nokta bulalım mı? Nasıl güzelleştirebiliriz dediniz. Bunu düz, güzelleştirmek için ortaya koyduğunuz bütün prensipler için kendinize süre tanıyın. Hadi bize bir iki bir ay süre verelim, bakalım olacak mı gibi. Ve bunların olmadığında da bağıra çağıra değil, iletişim diliniz doğru olduğunda ve yaptırımınızı doğru koyduğunuzda siz kendi varlığınızı ortaya koymuş olacaksınız. Varlığını, duygularını, hakikatini ve sınırlarını ortaya doğru koyanlar görünür olurlar.